Herkese merhaba. Bugün sizlerle kızım Shila'nın doğum vlogunu paylaşacağım. Biz gebelik sürecini takip ettiğimiz için gün olarak sayıyorduk ve altmış beşinci günde doğumumuz gerçekleşti. Sabahın ilk saatlerinde yanıma geldiğinde kasılmaları olduğunu fark ettim. Onun doğum yapması için ona bir yer ayarlamıştık. Fakat o gelip yatakta doğum yapmayı tercih etti. Hemen altına bir havlu serdim ve ona destek olmak için yanında bulundum. Yaklaşık bir buçuk iki saatlik bir kasılma sürecinin sonunda ilk bebişimiz dünyaya geldi. Zaten onun için eldiven ve steril edilmiş bir makas hazırlamıştım. Ya makası da kolonya ile steril etmiştim daha doğrusu. Bolca havlu kağıt bulundurmuştum yanımda, bilginiz olsun. Daha sonra bir sıcak su torbası yaptım Shila'nın kendini daha güvende hissetmesi için. İlk bebişimiz gelirken açıkçası Shila pek anlayamadı ne olduğunu. Bu şekilde önce bir suyumuz geldi. Su geldikten sonraki yarım saat içinde zaten ilk bebişimiz geldi. Shila bu süreçte biraz hırçınlaştı. Yani açılması olduğu için canı yandı muhtemelen. O yüzden bağırmaya başlıyor. İlk burada bağırdı zaten. Tamam, acıyor biliyorum, acıyor. Şşt, dur. Tamam. Yat, yat, anlıyorum. At, yat, yat annem. Hadi. Şila. Geldi çocuk.
Evet, ilk bebiş geldi. İşte hemen yalamaya başladı. Aslında ben önüne koydum. Tabii orada bir kavga kıyamet daha devam etti. Hala da müdahale etmeye devam ediyorum. Çünkü Shila ne olduğunu tam olarak anlayamadı. Bebiş de biraz hareketsiz kalınca karnını ovaladım. Çünkü çıktıktan sonra biraz uzun süre zarın içinde kaldı. Daha sonra makasla göbek bağını kesiyorum yakın olmayacak bir şekilde. Plasentayı yiyor diyorlar ama bizimki hiç yemedi. O yüzden aldım önünden. Bebişimizi yalıyor gördüğünüz gibi. Gayet mutlu burada. Bebiş geldikten sonra ikincinin nasıl geldiğini çok fazla anlayamadık. Hani mutlu olduk geldiğini ilkini. Çünkü sancılanma süreci biraz uzun sürünce hani doğum yapamayacağını düşünmüştük. Korktuk o yüzden. İkinci bebişimiz de birinciyi takip eden ilk yarım saatin içinde geldi. Daha kolay oldu. Açılması genişlediği için Shila'nın çok fazla acı çekmeden ikinciyi kasılmayla birlikte çıkarttı. Doğurdu bebişini. Bebişlerini emzirirken gördüğünüz gibi kasılmaları devam ediyor. Böyle hızlı hızlı nefes alıp vermesi. Ben o yüzden üçüncünün de geleceğini düşünmüştüm zaten. Ama biraz garip bir şekilde geliyor. Şimdi göreceksiniz, orayı net bir şekilde göstermişim. Burada ben size bebişi gösteriyorum. Yaklaşık bir on dakika oldu. Ve üçüncüsü gördüğünüz gibi düz bir şekilde geldi. Diğerleri ters plasenta ile gelirken üçüncü bebişimiz düz bir şekilde geldi. Bu sefer de plasenta içeride kaldı. Biraz ıkındıktan sonra kendim çekip çıkarttım. Burada ay ya yavrum benim. Şimdi üçüncü bebişimizi yalarken ben de size ilk doğan bebişi gösterdim. Meme tut, tutturmaya çalıştım ilk etapta. Çünkü emmeyince öleceklerini düşündüm. Ve dördüncü bebişimiz geldi. Gördüğünüz gibi hareket etmiyor. Ben müdahale edeceğim burada. Burnuna, karnını ovalıyorum önce. Sonra burnunda su var galiba onun. Ne kadar kaba gibi görünse de buradaki hareketlerim aslında çok naif bir şekilde hani burnuna suyu almaya çalışmıştım. Kıyamam zaten ben onlara. Ne kadar böyle ard arda olmuş gibi görünse de son bebiş, dördüncüsü yani bir saat sonra geldi. O kadar büyük ki. Yani son doğan bebek diğerlerinin neredeyse bir buçuk katıydı. Gerçekten çok zor geldi zaten. Fakat dördüncü bebişimiz de geldikten sonra Shila'nın şu şekilde kasılmaları devam etti. O yüzden ben bir beşinciyi de doğuracağını düşündüm ve elime karnına dokunduğum zaman böyle bir sertlik geliyordu açıkçası. O yüzden gelecek zannettim. Fakat dört tane bebeğimiz oldu. Gün boyu da tabii tekrardan gelip gelmeyeceğini beşinci bebeğin emin olamadık. Bekledik ama herhangi bir şey olmadı. Zaten üç dört saat sonra da sancısı geçmişti.